بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Rabbena zidna ilmen ve lehikna bis salihin. Amin. Aziz izleyenlerimiz, Şeyh Abdullah Siracettin Kuddise Sirru'nun Beykûniyye şerhinden okumalarımıza devam ediyoruz. En son okuduğumuz kısım sahih hadis-i şeriflerin başlığıydı. Sahih hadis-i şeriflerin birçok şartları olduğunu söylemiştik. Bu şartlar arasından adalet şartını, yani kişinin Müslüman, baliğ, akil bir kimse olması, küçük günahta ısrar etmekten ve büyük günah işlemekten salim olmasından bahsetmiştik ve aynı zamanda karakterini zedeleyecek işleri yapmamasından bahsetmiştik. Adaletin önemi hakkında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifini, Hazreti Ali Kerramallahu Vecehu'nun bir mübarek sözünü, aynı zamanda İmam Malik Rahimullah'tan gelen bir nakli zikretmiştik. Bu dersimizde inşallah ravinin adaleti neyle sabit olur sorusunun cevabını okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Ma tethbutu bihi adaletur ravi, ravinin adaletinin kendisiyle sabit olan şey. Tethbutul adaletur ravi bi şuhreti beyne ehlil ilmi, ravinin adaleti ehl ilim arasında şöhretle sabit olması.
Şöhret bulmasıyla sabit olur. Sebep, ehli ilim bir zatı kabul ediyorlarsa, ulema, özellikle müçtehit ulema bir zatı kabul ediyorlarsa demek ki onda adalet vasıflarını gördüler. Ki aralarında meşhur olmasına izin verdiler. Aksi takdirde adaleti olmasaydı ehli ilim arasında şöhret bulamazdı diyoruz. Devam ediyoruz.
Ve istifadeti senai aleyhi bil adaleti, ve ayrıca de işte raviyi adaletle övülmesini yani bolca olmasıyla sabit olması.
Evet, çok çok adaletle övülmesi. Mesela en çok övülenler kimmiş?
Kel eimmetil erbaati, yani dört mezhep imamımız.
Dört mezhep imamımız.
Ve Süfyaneyni, yani iki tane Süfyan, yani Süfyan el-Thevri ve Süfyan İbni Uyeyne Uyeyne radıyallahu anh.
Uyeyne e, radıyallahu teala anhuma. Süfyan-ı Sevri rahimullah teala Hicri yüz altmış birde irtihal etmiştir. Süfyan İbni Uyeyne rahimullah teala'nın irtihal tarihi de Hicri, bin, e, Hicri yüz doksan sekiz tarihi. İkisi de hemen hemen aynı zamanlarda yaşamış. Süfyaneyn diye bu zatlar meşhur olmuşlardır. Bunlar gibi
Ve eşabihim, ve onlara yani benzerli, yani benzerli olan.
ve benzer ulema, böyle e, yüce ulema gibi.
Ev bi tansisi alimeyni ev alimin vahidin aleyha, yahut da bir alimin yahut da iki alimin e, o kişileri yani adaletle delil getirilmesiyle sabit olmuş.
Evet, bizzat alimin nasıyla sabit olması. Bunlar olduğu zaman e, ravinin adaleti sabit olmuş diyoruz.
Dabtu, dabtu huve, dapt yani zapt dediğimiz şey en yekune ravi mutakayyiden leyse mugaffelen, yani ravi dikkatli, uyanıklı olması, gafletli olmamasıdır.
Evet.
Ve en yekune hafizan lima yumlihi bihaythu yetemekkenu min istihdarihi meta şa'a, ve her ne zaman isterse aklından yani yazdır, yazdırdığı hemen hazırda, hazırda bulunması bulunması cihetiyle.
Bulundurmasıdır. Yani eğer aklından yazdırıyorsa veyahut da ona şeyhi aklından yazdırdıysa, ezberlettiyse o anda ne zaman istese onu söyleyebilmesi gerekir. Ne zaman e, noktası virgülüne kadar hatırlayabilmesi gerekir. Ne zaman isterse. İnkâne
İn kâne yervi min hifzihi, eğer ki yani hıfzından yani aklından rivayet ederse, yani bu şart olursa,
heh, aklından rivayet yapıyor. Şimdi bir aklından rivayet etmesi var. Bir de gelecek kitabından yapacağı rivayetler var. Eğer aklından rivayet ediyorsa şartımız bu. Ağır da bir şart. Ve yusemme hâdâ,
yusemme hâzâ dabta sadri, ve bu da işte dabtı sadr diye isimlendirildi.
evet, buna da dabtı sadır denir. Yani akıl göğüsten aktarmak, kalpten aktarmaya söylenir.
Ve en yusane ve en yusune kitabuhu munzu semi'ahu,
Evet.
ve e, işittiği itibarında e, onu korumasıdır.
Kitabını koruması.
Kitabı korumasıdır.
Şimdi kitaptan yapılacak rivayete geliyoruz. Eğer kitaptan rivayet yapıyorsa işittiği anda nasıl yazdıysa o şekilde o kitabını, defterini koruması gerekir. Rivayetin bulunduğu e, yazılan o şeyi koruması gerekir. Nasıl işittiyse öyle yazdı, öyle koruyacak.
Ve sahhahahu ila en yuaddiye minhu, ve rivayet ettiği kimseye de sahih şekilde rivayet etmesi.
Evet. Rivayet etmesi. Kime eda ediyorsa eda edeceği zaman onun sıhhatini koruması gerekir. Düzgün bir şekilde rivayet etmesi gerekir.
Ve la yedfa'uhu ila men yumkinu en yugayyira fihi, ve e, o artık kitabı da değiştirim yani değiştirme mümkün olan kimseye de vermemesi gerekir.
Hı hı. Evet. Yani adam değiştirecek bunu, öyle bir zata vermeyecek. O yine kendisi gibi koruyacak bir zata vermesi gerekiyor. İmkanı
İn kana yervi min kitabin, yani işte kitaptan kitaptan e, rivayet olunursa bu şekilde olur.
dediğimiz gibi. Bu şekilde.
Ve yusemme hâzâ dabta kitabin, bu da bu kısımda e, dabtı kitap diye isimlendirildi.
Evet, güzel bir dipnot var aşağıda. iki numaralı dipnota baktığımız zaman e, bu da meşhur olmayan, zaptı meşhur olmayan kitaplar hakkında böylecedir. Eğer zaptı bir kitabın meşhur olduysa mesela ne gibi? Sahih Buhari veyahut da Sahih Müslim gibi bir kitabın zaptı zaten meşhurdur. Veyahut da e, zamanımızda meşhur olan diğer hadis kitaplarının zaptı gibi. O zaman bu e, semadan itibaren korunma şartı, eda vaktine kadar korunma şartı zaten korunmuştur. O yüzden dolayı bu şartlar kendisine aranmaz. Eğer nadir bulunan bir kitapsa o zaman bu şartları sağlıyor mu sağlamıyor mu diye özellikle tetkik edilir. Sahih Buhari tetkik etmeye şu anda gerek yok.
Ve en yekune alimen bima yervihi ve e, rivayet ettiği şeyde yani tam bilmesi gerekir.
Tastan bilmesi gerekir.
Tastan bilmesi gerekir. Arifen bima yuhilul ma'na an muradi, e, işte mananın asıl muradını yani uzaklaştırılan şeyleri de bilmesi gerekir.
Gerekir ne zaman?
İn kana yervi bil ma'na, yani manalı, yani işte manaca rivayet ederse.
Mana rivayeti yapıyorsa iki tane rivayet türümüz var. Bir lafız noktası virgülüne kadar lafızların hepsinin aynı şekilde rivayet edilmesi. İki de mana rivayeti. Aynı mananın farklı lafızlarla rivayet edilmesi demiştik. Eğer mana rivayeti yapıyorsa manadan saptıracak şeyleri çok iyi bilmesi lazım. Bir kelimeyi başka bir kelimenin yerine koyarken onun manasını çevirecekse artık bunu bilip bundan korunması gerekir. Mana rivayeti de cevaz vermeyen ulema var. Verenler bile adaletinin, zaptının son derece ileride olmasını şart koşuyorlar. Alimlere göre yani.
فَلَا تُقْبَلُ رِوَايَةُ الْمُغَفَّلِ وَلَا كَثِيرِ الْخَطَإِ لِعَدَمِ الضَّبْطِ. Yani gafleti olan kişilerin rivayeti kabul edilmez ve ayrıca de yani zaptı olmadan hatası çok olan kişilerden de rivayeti kabul edilmez.
Rivayet kabul edilmez.
ثُمَّ اِنَّ ضَبْطَ الصَّدْرِ اِمَا يَكُونَ تَامًا. Sonra dabtı sadr yani hıfzla e, rivayet edilme şekline gelince o ya tamdır. Ve huve mâ lâ yucedu fihi ihtilalun, yani kendisinde e, bozukluk olmayan
Bozukluk asla olmayan şeydir.
şeydir.
Dabtı kamil de denilir buna. Yani dabtül kamil ismi de verilir. Ve hâzâ
Ve hâzâ huve meşrutu fi sahihi li zâtihi, ve bu da sahihi li zâtihi de şart koşulmuştur.
sahih zatite şart koşulan dabt, dabtı tam aha budur işte.
Ve huvel muradu bit ta'rifi sâbiki, o da geçmiş tarifle e, yani asıl murattır, yani asıl.
Murat edilen şey işte budur.
لِأَنَّ الْمُطْلَقَ يَنْصَرِفُ اِلَى الْكَامِلِ, çünkü mutlak zikredilen bir şey en kamil şeye, yani en kamiline hamledilir.
En kamil hamle. Bu da usul kaidesi. Bir şey şartsız, kayıtsız bir halde zikredildiyse onun kamiline sarf etmemiz gerekir. Dabt dendi. Herhangi dabtı kamil, nakıs gibi herhangi bir kayıt koymadı. O zaman dabtı kamil şeklinde en kamilini bunu hamletmemiz gerekiyor. Ve immen yekune gayre tamin veyahut da tam olmayacak ki buna da dabtı nakıs ismi veriliyor. Nasıl bir şeymiş?
Ve huve mâ yucedu fihi ihtilalun, bu sefer yani kendisinde bozukluk olan, yani o zapt olması.
Evet, bazı bozukluklar olan şeydir.
Ben yukal yukale fi sahibihi, tak yani o yani bu sahip olan kişiye şu denil şu denilecek.
Evet, onun hakkında şöyle söylenebilir.
Onun hakkında şu söylenebilir. İnnehu yadbitu taratan ve la yadbitu uhra. Yani bir kere yani zapt eder, bir kere zapt etmez yani.
Evet, yani bir zaptı var, bir zaptı yok durumuna geldiyse o hâdâ
Ve hâzâ şartun fi sahihi li gayrihi ve fil haseni li zâtihi. Bu da sahihi li gayrihi ve haseni li zâtihi'lerde e, şart koşulmuştur.
şart olan dapt budur. Yine dapt yok demek değil. Zaptı var ama arada bazen bozukluklar oluyor. O zaman hadis-i şerif sahih hadis-i şerif olmaktan düşüyor. Hasen lizati oluyor. Hasen lizatiler bir araya gelirse de sahih li gayri mertebesine yükseliyor.
Ma yethbutu bihi dabtu, yani ravinin dabtının kendisiyle yani onunla sabit olan şey. Yethbutu dabtur ravi bi muvafakati thikati mutkinine, yani ravinin dabtı itkan sahibin sika sahipleri muvaffak etmesine yani muvaffak etmesiyle sabit olması.
Sabit olur. Yani birçok sika yakın sahibi, neyi rivayet ettiğini çok çok iyi bilen ulema var. Onların yaptığı rivayeti görüyoruz ve bir zatı, incelediğimiz bir zatın da rivayetinin onlara hep muvaffakat ettiğini görüyoruz. O zat da aynı onlar gibi rivayet etmiş. Bu neyi bize anlatmış oluyor? Demek ki bizim incelediğimiz bu zat da zapt sahibi. Yanlış yapmıyor demek oluyor. وَلَا تَدُرُّ مُخَالَفَتُهُ نَادِرَ.
Ve la tedurrul muhalefetuhu nadira. Eğer ki yani o muhalefeti yani nadir olursa o zaman zarar vermez yani.
Nadir olursa zarar vermiyor. Bir rivayette muhalefeti var yahut da bir kelimede muhalefeti var. O zaman bu ona zarar vermiyor. Ama eğer
Fe in kethuret muhalefetuhu litthikati ve nadaretil muvafakati muvafakatu.
evet
Eğer ki yani bu sefer e, sika sahibi için yani muhalefeti çok olursa ve o muvaffakat da nadir olursa, tam tersi olursa ihtella dabtuhu, o kişinin yani dabtı bozulmuş olur.
tam tersi olursa yani bozulmuş olur.
Ve lem yuhtecce bihi fi hadisi, ve hadisde de e, o kişiden yani delil getirilmez.
Delil getirilmez. Yani burada daptı nakıs olmaktan da aşağıya düştü. Artık daptı ortadan kalkmış oldu. Hüccet getirilebilen hadisler sahih hadisler yahut da hasen hadislerdir. Hüccet getirilemeyen hadisler zaptının tamamen ortadan kalktığı hadisler oluyor. Eşşuzuz ne demek?
Şuzuzu ve emme şuzuzu fehuve, şuzuzu gelince o da muhalefetu thikati men huve ercehu minhu, sikanın kendisinden daha sika kişiden yani muhalefet etmesidir.
Etmesine söylenir. Bir sika bir zat var. Evet, kendisi gayet güvenilir, zaptı kamil. Ama kendisinden daha sika olan bir zata muhalefet ediyor. O zaman onun hadis-i şerifi hangi mertebede değerlendiriliyor? Şaz mertebesinde ele alınıyor. Veyahut da bir sika bir kimse kendisi gibi sika olan birçok kimsenin rivayetine muhalefet ediyor. O zaman yine şuzuz kısmında ele alınıyor hadis-i şerifi. El-illetül kadiha
El-illetun kadiha ve emmel illetun kadiha fehiye, illet-i kadiha dediğim şey o da ke'risalin fi mevsulin, yani mevsul hadisleri mürsel rivayet etmek.
rivayet etmek gibi.
O vakfin fi merfukin, ve merfu hadisleri de mevkuf şeklinde rivayet edilmesidir.
Rivayet etmek.
Kema seyeti fi bahtil mualli mualli inşallah teala, ki bu da zaten muallel bahsinde Allah'ın izniyle inşallah teala gelecektir.
İnşallah da ele alınacak. İlleti kadihalardan e, hafi olan var, gizli olan var, bir de zahir olan var. İkiye ayırmıştık. Bunları yine yerinde göreceğiz inşallah. Bazı mürsel rivayetler var ki mevsul Onu da sadece ehli bilebiliyor. Yani çok gizli olduysa bu, buna illeti hafi deniyor. Bunu bilebilmek apayrı bir ihtisas istiyor. Ama eğer açık bir şeyse, mesela merfu bir hadis-i şerifi göz göre göre sadece mevkuf rivayet ediyorsa ve merfu hali de daha birçok rivayetlerle sabit olduysa illeti zahiri olmuş oldu. Bunun da tespit edilmesi illeti hafiye göre nispeten daha kolay. Bunlardan herhangi bir tanesi bozulduysa e, zaptın herhangi bir şartı, şuzuzluk veyahut da illeti kadiha gibi bir şey ortaya çıktıysa o zaman ayrı bir zayıf kategorisine giriyor. Mesela illeti kadiha oluyor, şaz oluyor veyahut da hiç olmadı zapta en ufak bir kusur olduğu zaman neye indiriyor? Sahihten hasen mertebesine indiriyor. Eğer bütün şartları en üst düzey noktada sağlıyorsa bu hadis-i şerife sahih hadis-i şerif ismi veriliyor. Ve böylelikle başka bir hadis-i şerifle kıyas edildiği zaman o tercih edilmiş oluyor. Allah Azze ve Celle dersimizi okumamızda emeği geçen bütün zevat-ı kiramdan razı olsun. İnşallah sıradaki dersimizde sahih hadis-i şeriflerin mertebelerini göreceğiz. Kimin e, rivayeti daha sahih şeklinde alimler kimin rivayetini daha sahih görmüşler. Bunların notlarını okuyacağız. Tekrar Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem'den Şeyhimiz İsmail bin Mahfuz Kuddise Sürü'ye kadar ismi geçen geçmeyen bütün zevat-ı kiramı bir Fatiha Üç İhlas-ı Şerifemizi okuyalım inşallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.